Kara hayatı bitti. Artık deniz hayatı başlıyor. Şubat ayındayız. Evden ayrıldım. Muhtemelen Kasım ayında geri dönerim. Hadi bakalım. Taşınıyorum. Goca Gız. Bu arabalar Netsel Marina'nın kendi arabaları. İstediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz eşya taşımak için. Üzerinize zimmetliyorlar. İşiniz bittikten sonra yerine geri götürüp bırakmanız gerekiyor. Oh, tamam. Goca Gız'la birbirimize kavuştuk sonunda. Kuşadası'ndan Marmaris'e geldim. Yol toplamda 2,5 saat sürdü. Ama değdi. Artık Kuşadası'ndaki evimi kapattım. Onunla vedalaştım ve diğer evime geldim. Herkese merhaba. Öncelikle ilk videomu izleyen, beni destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. İlk videoyu çektiğimde kameranın lensine bakıyordum. Benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Suni bir şeye bakarak konuşuyordum. Ama şimdi bu lense baktığım zaman sanki sizlerin gözlerine bakıyormuşum gibi hissediyorum. Bu çektiğim şeyleri sonra siz evlerinizde izleyeceksiniz. O yüzden bu videoları çekmek artık benim için çok daha anlamlı ve kıymetli. Onun için tekrardan çok teşekkür ederim. Umarım diğer videoları da keyifle izlemeye devam edersiniz. Bugün 23 Şubat Salı. Biraz sonra tekneye eşyalarımı yerleştireceğim. Ev düzeninden tekne düzenine geçiş yapacağım. Çok fazla eşyam yok zaten. Olamıyor da. <laughs> Yer kısıtlı malum teknede. Ondan sonra dinleneceğim. Yarın işbaşı. Yarın sabah işlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kameraya yerleşelim. Tamam. Eşyalar yerleşti. Sadece 2 tane dolap kullandım. 3 aylık kıyafetlerim bu kadar.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan.
Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda bir teknenin karaya çekilmesi ne demektir? Neden karaya çekilir? Karaya çekildiği zaman tekneye hangi işlemler yapılır? Ve en çok merak edilen soru sanırım bu işin maliyeti nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi tekneler yaz boyunca kullanılır ve kullanıldıkça yıpranır. Yıprandığı için de bakım gerektirir. Bu bakımların içinde periyodik, yıllık yapılması veya 2 yılda bir yapılması gereken bakımlar da vardır. Her tekneye özel, kullanıma bağlı arızalardan kaynaklanan bakımlar da vardır. Bu bakımların yapılması için genellikle yaz sonunda, kış aylarında tekneler karaya çekilir. Ve tekne kara park halindeyken, denizdeyken yapılması mümkün olmayan bakımlar karadayken yapılır. Şimdi ekranda Goca Gız'a yapılacak işlemlerin listesini paylaşacağım ve size bunları tek tek açıklamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şu anda teknenin üst güverte yıkaması yapılıyor. İzlemesi acayip keyifli. Bütün tekne yepyeni oluyor. Tikler sanki yenileniyormuş gibi oluyor. Bu arada Goca Gız'ın bütün bakımları Vindi Yatçılık tarafından yapılıyor. Geçen videoda bahsetmediğim için kızdı bana Tunca. Tunca Çalışkan var orada, onu bulabilirsiniz. Bu arada sponsorlu falan değiliz, <laughs> yanlış anlaşılmasın. Sponsorlu değiliz ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz ailecek neredeyse 15 senedir tekne sahibiyiz ve bu işlemleri yaptırıyoruz. Gerçekten bu kadar detaylı, bu kadar güzel bir güverte temizliği görmedik. Arif Usta ellerine sağlık, çok güzel oldu. Teşekkürler Vindi Yatçılık. Denizdeyken güverte yıkaması yapıldıktan sonra tekne arkamda gördüğünüz bu çekek havuzuna alınacak ve bu liftle birlikte karaya çekilme işlemi başlayacak. Ve tekne liftin üzerindeyken basınçlı suyla alt yıkaması yapılmaya başlanacak. Bu dümen palasının altında gördüğünüz kahverengi tabaka bir kekamoz örneği. Aslında kekamoz bakterilerden oluşan biyofilm tabakasına verilen bir isimdir. Buna halk ağzında teknenin altına sakal olmuş da denir. Biyokirlilik olarak da bilinen bu olay aşamalı olarak gerçekleşir. Önce karinadaki o yumuşak ve sümüksü dokudaki mikro canlı çeşitliliği oluşur. İlk terim karina. Karina bir teknenin su altında kalan ıslak dış kısmına verilen ad. Gördüğünüz gibi burası su hattı çizgisi. Bunun altında kalan kısma karina deniyor.
Sonra daha gelişkin yapıdaki canlılar bu dokuya bağlanıp üremeye başlar. En son aşama ise makro aşama. Midye ve deniz tarağı gibi canlılar buralara tutunarak bir koloni oluştururlar. Sonuç olarak bu süreç tekne yüzeyindeki sürtünmeyi arttırdığı için yakıt sarfiyatını arttırır, yelken performansını düşürür ve tekne yapısına zarar verir. Biyokirlilik hakkında daha detaylı araştırma yapmak isterseniz videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayabilirsiniz. Tekne lifte askıdayken alt yıkaması yapıldıktan sonra artık sabit bir pozisyona geçirmek için payandaların üzerine alınıyor. Bu çekek sahasında gördüğünüz tekneleri desteklemek için koydukları tahtalara payanda deniyor. Bu sabit pozisyona geçirildikten sonra da uygulanacak ilk işlem zehirli boya işlemi. Bu işlem tekne denize indikten sonra karinasının kekamoz tutmasını mümkün olduğunca geciktirmek, hatta engellemek için yapılan bir uygulama. Çok fazla zehirli boya çeşidi var. Biz International Micron 350 kullanıyoruz. Diğer bir işlem de borda polisaj, koruma parlatma. Bu da yüzeyin pürüzsüz ve parlak görünmesini sağlayan pasta poliş dediğimiz uygulama. Listede bir de ırgat bakımı var. Geçen bölümde göstermiştim. Irgat söküldü. Yeri boş gördüğünüz gibi. Neler yapıldı ırgata onları yazmıştım, söyleyeceğim şimdi. Hem motor hem şanzıman tarafları söküldü. Rulman keçe kömür değişimi yapıldı. Şanzıman dişlileri temizlendi. Yağı değiştirildi. Montajı yapılacak önümüzdeki günlerde ve test edeceğiz. Listedeki diğer bir madde de periyodik motor bakımı. Geçen bölümde de bahsetmiştim. Turbo sökülmüştü. Şimdi yanımda motor teknisyeni Ümit Usta var. Sizin için de biraz daha anlaşılır olması açısından ona birkaç soru soracağım. Evet Ümit abi, şimdi turboyu söktük dedik ama nedir bu turbo, anlatır mısın bize?
Öncelikle merhabalar. Goca Gız teknemize sezon hazırlıklarını yapıyoruz. Sezon hazırlıklarında motor bakımlarını yaparken turboda problem olduğunu gördük. Turboyu söktük, servise gönderdik. Şimdi tekrar turboyu montaj sırasında montaj etmeye çalışıyoruz. Turboda şöyle özellik var. Turbo motorun emişinde havayı motora daha fazla basmak için bir türbün, bir motor gibi düşünün. Ekstra da gaz çıkışını rahatlatmak için çift taraflı pervane var. Emişi ve çıkışı rahatlattıran bir parça. Motorların ömrünü de uzatıyor. Turbomuz bu şekilde.
Peki bir denizci denize çıkmadan önce, motorunu çalıştırmadan önce gelip şu motor kapağını açıp neyi kontrol etmeli?
Şimdi öncelikle motor kapaklarını açıp yağ kaçakları ya da herhangi bir su kaçağı var mı onları kontrol etmeli. Sonra motoru çalıştırdıktan sonra bir yerinde ileri ve geri vitesi atıp herhangi bir aksaklık, bir problem olmadığını görmesi lazım seyre başlamadan önce.
Bunu öncelikle motorun yağ seviyesini ve su seviyelerini kontrol etmeleri kendileri için bir güzel bir rahatlık yani.
Tamam. Peki son olarak biz periyodik motor bakımları yapıyoruz diyoruz ama neyine bakılıyor bu bakımlar yapılırken? Yani bu yıllık periyodik motor bakımı dediğimiz nedir?
Şimdi motor bakımlarında motorun kendi içerisinde bulunan yağ zamanla katılaşıyor ve parçaların çalışmasında sıkıntı oluyor. Biz yağlarını değiştiriyoruz, yağ filtrelerini değiştiriyoruz, mazot filtrelerini, mazotun daha iyi akışkanlığını sağlamak açısından. Motorun kayışını değiştiriyoruz. Kayışlar sizin makinede olduğu gibi eskiyor ve çatlaklar oluşuyor zamanla. Bu çatlaklardan dolayı kayışların kopmaları oluyor sezonda. Birçoğu teknede yaşıyoruz. Yaklaşık olarak 150-200 saatte bir bakımları ya da her yıl yapılması gerekiyor. Bu şekilde rotalarını izleyebilirler.
Evet, gelelim maliyet kısmına. Maliyetleri bu kılıkla açıkladığım için üzgünüm ama zımpara yapıyorduk. Artık gün sonu yarın videoyu atacağım. Şimdi fiyatları paylaşacağım sizinle. Polish 350 lira. Biz iki tane kullanacağız. Krom polişi 60 lira. Irgat'ın rulman keçe, kömür ve yağı 600 lira. Dediğim gibi International Micron 350 kullanıyoruz. Normalde bu boyanın 5 litrelik liste fiyatı 2682 lira. Bizim tekneye iki tane 5 litre, toplamda 10 litre gerekecek. Tunca sağ olsun bize yardımcı oldu bu konuda. Müşteri boyanın kapağını açtıktan sonra rengini beğenmediği için değiştirmek istemiş. Fakat kapağı açıldığı için ikinci ele düştü. Tunca da sağ olsun bunu bize 1600 liraya verdi. Böylelikle 5 litresini 1600 liraya, geri kalan 5 litresini de liste fiyatından 2680 liraya alacağız. Şimdi motor bakımı için harcadıklarımıza geliyorum. Orijinal Yanmar filtrelerini kullandık. Yağ filtresi 100 lira, yakıt filtresi 455 lira, impeller 280 lira, 7 litrelik motor yağı 245 lira, alternatör kayışı 140 lira ve turbo servis ücreti 2950 lira. Marina'ya da alt yıkama ücreti olarak 1460 lira ödedik. Çekme atma ve 11 gün kara parkta 8230 lira. Tabii ki bunlara ek olarak bir de işçilik ücretleri var. Fakat ben işçiliği paylaşma taraftarı değilim. Çünkü herkesin yaptığı iş aynı değildir. Herkes size aynı fiyatı vermez. O yüzden yapılan işe saygı duyduğum için bu fiyatları paylaşmak istemiyorum. Bu fiyatlar denizciliğe, tekneciliğe uzak olan insanlar için astronomik fiyatlar bence. Hatta bize göre de astronomik fiyatlar. Maalesef çoğu şey döviz kuruyla bağlantılı bu sektörde. Bakım için aldığımız çoğu malzeme ithal malzeme olduğu için her şey döviz kuruna bağlı. Yani denizciliğe bizim ülkemizde sanki bir lüksmüş gibi, bir teknen varsa lüksmüş gibi bakılıyor ki artık biraz öyle olmaya başladı. Keşke böyle olmasa. Yani neden üretemiyoruz bazı şeyleri anlamak gerçekten zor. Keşke üretebilsek ve dışarıdan almak zorunda kalmasak. Hele ki ülkemizin üç tarafı denizlerle çevriliyken gerçekten çok üzücü.
Bilmiyorum <laughs> beni böyle yüzümdeki boyalarla konuşurken ciddiye alabiliyor musunuz ama umarım ki bu durumlar biraz düzelir, biz bir şeyler üretmeye başlayabiliriz. Böylelikle fiyatlar düşer ve her insan, yani bu işe ilgisi olan her insan bazı şeylerden kısıp tabii ki önceliğini buna vererek kendisine bir tekne alabilir, bu zevki yaşayabilir. Şu an bu bakımı yapmak bile gerçekten ilginiz varsa çok zevkli. Siz düşünün ki koylardasınız, gece yatıyorsunuz, yıldızları seyrediyorsunuz, sabah yüzünüzü denizde yıkıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey ve bunun yayılmasını gerçekten çok istiyorum. Neyse, teknede bakım, onarım işi, maliyetler bu şekildeydi. Eğer sizin de tekneniz varsa, almayı düşünüyorsanız ve bu bakım onarım işleri nasıl oluyor, ne kadar tutuyor diye merak ediyorsanız, bunların cevabını bulmak için bu videoyu izleyip de kendinize bir cevap bulabildiyseniz ne mutlu bana. Şunu da söylemek istiyorum. Ben ne bir eğitmenim, ne bir teknisyenim. Hiçbir şey değilim. Ben sadece bu sektörde iş yapan, denizi seven, insanlara denizciliği sevdirmeye çalışan birisiyim. Bu videoyu çekerken ne birine bir şey öğretmek amacım, ne de hayır bu böyle olmaz, böyle olur diye ders vermek. Hiçbiri değil. Ben sadece kendi tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Eminim ki eksik kaldığım noktalar vardır. Eğer yanlışım veya eksiğim varsa lütfen yorumlarda bana bildirin. Ben de düzelteyim. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz sonuçta. Zaten sanıyorum ki denizciyim diyen hiç kimse ben her şeyi biliyorum diyemez. Deniz insana her gün bir şeyler öğretiyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Aman. <laughs> Dinlemeyin beni. Poliş 350 lira. Biz iki tane kullanacağız. Toplamda 750 lira. Ay. Allah.
Konuşurken beni çekmedin biliyor musun?
Bu bölümde <laughs> Kuşadası'ndan Marmaris'e geldim. 2,5 sürdü yol. Flying high, you know how I feel.
Seyir defterini başkası yazsın.
Beni o limana
Çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın.